Bu evleri yapıyorlar.
Akşehir ilçesinde AK Parti İlçe Başkanlığı tarafından temsili Nasrettin Hoca ile birlikte halka ayran dağıtıldı.
Yol yürümeyi mukadder kıldığı için.
Başbakan Tayyip Erdoğan milli içeceğimiz ayrandır dedi. Akşehir ilçesi buna duyarsız kalmadı. AK Parti İlçe Teşkilatı tarafından vatandaşlara ayran ikram edildi. Akşehirliler deyim yerinde ise ayrana doydu. AK Parti İlçe Teşkilatı önünde yapılan etkinliğe Belediye Başkanı Abdülkadir Oğul, AK Parti İlçe Başkanı Abdullah Bahadır Örs, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdal Çiftçi, Kadın ve Gençlik Kolları üyeleriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Temsili Nasrettin Hoca tarafından dağıtılan ayranlara vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. AK Parti Akşehir İlçe Başkanı Abdullah Bahadır Örs, ülkemizdeki ölüm sebepleri arasında alkolün 3. sırada yer aldığını hatırlatarak Başbakanımızın bu açıklamasını çok önemsiyoruz. Biz de böyle bir organizasyon düzenledik dedi.
Başbakanımızın bu açıklamasını çok önemsiyoruz. Sağlık Bakanlığımızın da bu konuda yaptığı açıklamalar var. Sadece alkol değil, en son biliyorsunuz tuzdan da bahsetti Sayın Sağlık Bakanımız. Bizler de bu mahiyette inşallah böyle bir organizasyon düzenledik.
Dağıtılan ayran vatandaşların ilgisi sayesinde kısa sürede tükendi. Gelişmeleri aktar.